Ebru Kaplan farkıyla kaplanlar yakıyoruz efendim. Önce yakıyoruz, sonra giydiriyoruz. Sözümün özeti, sanatsız ve Ebru Kaplansız kalmayınız.
İsim soyisim alabilir miyim?
Как вас имя, фамилия, как вас зовут?
Меня зовут Габибулла.
Gabibullah isim.
Хабиб, Хабиб.
Habib. Yani Türkçesi Habib.
Habib. <laughs> Çok güzel.
Aha.
<laughs> Hocam hoş geldiniz ilk önce.
Добро пожаловать вам в Турцию.
Очень, очень рады сюда приехать, в Ялова,
Teşekkürler. Mutluluk duyuyoruz buraya geldiğimiz için.
где есть какие-то связи с Кавказом.
Yalova Kafkas temsilcisi olduğu için çok memnunuz. Yani böyle dernek var olduğunu. Yani çok mutluyuz bundan.
Hocam ne gibi çalışmalarınız var? Bize kısaca bahsederseniz sevinirim.
Над какими работами вы работаете?
Но я вот здесь работаю над исторической какой-то темой. Это тема героев. Героев, которые сражались за свою родину, за свои семьи, как бы, и, в общем-то, были готовы отдать свои жизни ради своей родины.
Askerlerimiz için, can verdiğimiz için, bu toprakları korumak için o temadayım diyor. Hı.
Hocam Yalova'yı nasıl buldunuz?
Как вам Yalova понравилось?
Понравилось Ялова.
Yalova'yı çok beğendi.
Большое очень такое море, природа, аккуратненько, очень такой хорошенький город.
Deniz, hepsi yani hem küçük hem tatlı.
Peki burada ne gibi çalışmalar yapmak istersiniz? Yani devam etmek ister misiniz?
Вы бы хотели продолжить тут?
Aklınızda bir fikir var mı?
Если для этого будут сложатся хорошие, дружеские и вообще какие-то организационные моменты, то мы будем рады приезжать сюда.
Böyle bir organizelere olursa seve seve geliriz. Yani memnuniyetle.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Спасибо большое.
Biçiliyor. Kendisi de halı ustası. Halı sanatı.
Motifler var zaten.
Мотивы, говорит, видим, красивые.
Конечно, это же ковры, это Турция, это Дагестан, это общая тема, поэтому символы одни и те же, работа одна и та же.
Halı bu öyle şöyle böyle bir şey değil. Dağıstan'ı, Kafkasya'yı temsil ediyor.
Bu hangi akıma giriyor mesela?
Это с какого народа идет?
Это наша дагестанка, которая направилась в Турцию, оставив свои.
Bu Dağıstanlı bayan Türkiye'ye geliyor misafirliğe.
Bu devamlı olacak. Aynı Uluslararası Kafkas Festivalimiz, Halk Dansları ve Müzik Festivalimiz gibi devam edecek uluslararası bir faaliyet. Bu sene işte Cumhuriyetimizin 100. yılına denk düşmesi, bir de ünlü Dağıstanlı yazar şair Resul Hamzat'ın doğumunun 100. yılına denk düşmesinden dolayı Lezginka Dans ve Kültür Müzesi'nin birlikte ortaklaşa yaptığımız bir organizasyon oluyor. Başkanları Omar Omarov oluyor. Bizim ilk festival, dans festivalimizi de başlamasına öncülük yapan bir arkadaşımız. Bunu da uluslararası bir faaliyet olarak devam ettireceğiz. Dağıstanlı ünlü şair, yazar.
Hı hı.
Tam Ağaçkale Parkımızda da büstü de var kendisinin. Onun da 100. yılı, çok sanatsever bir insandı rahmetli.
Evet.
Onun da 100. doğum yılına denk düşüyor.
Evet, örtüşmüş yani.
Bu organizasyonu Yalova Kafkas Derneği ve Lezginka Dans Müzesi Başkanı Sayın Omar Omarov'un sponsorluğunda ve başkanlığında yapılan bir organizasyon oluyor.
Hı hı. Harika. Yani sizi de tebrik ediyorum o zaman.
Evet, muhtemelen bu olay bu yıl içinde devam edecek.
Hı hı.
Değişik ressam arkadaşlarla katılımıyla muhtemelen yıl sonunda da işte yapılan resimler,
Hı hı. Farklı ekipler şeklinde
Evet,
evet, farklı
derlenmek
evet. 100
ekipler şeklinde.
suretiyle,
kişiye yakın gelecek.
Yani
öyle mi? 100 kişi. Ha, çok iyi.
Evet.
şöyle muhtemelen bizim festivalimiz, Uluslararası Kafkas Festivalimizin bir değişiği de işte uluslararası tür, evet, evet.
Tamam. Çeşitlendirmiş oldunuz. Çok daha güzel oldu.
Evet.
Ben tabii bunu duyunca heyecanlandım. İlimizde resim öğretmeni ve ressam arkadaşlarımız var. Ulusal düzeyde kendileri de burada çalışmalar yapıyorlar.
Hoş geldiniz.
O bakımdan ressam arkadaşları da bilgilendirdim. Kendileriyle de tanışmanızı arzu ettim ama tabii Ayşegül Hanım bizden çok önce gelmiş, tanışmış
Это тоже художники.
Estağfurullah, yok yok, 10 dakika önce geldim ben
zaten.
Ayşe Hanım
de.
<laughs> Sağ
это
10 dakika önce geldim.
olsun, sağ olsun.
руководитель главный.
Sağ olun.
Ayşegül hocamız tabii ilimizde bu işi yapan duayen öğretmenlerimizden.
Tanıdık. Aha.
İlhan Aydan öğretmenimiz.
İlhan Bey.
Evet, o da Bu alanda gerçekten ilimizin gurur duyduğu isimlerden birisi.
Мы, говорит, гордимся Ильхат Беем.
Yine Turgay Sarı aynı şekilde şu anda İstanbul'da bir sergisi yapılıyor.
Тургай Сары. У них тоже сейчас представлены работы в Стамбуле.
Evet, evet.
Teşekkürler.
Dolayısıyla tanışmanızın ben doğru olacağını düşünüyorum.
Çok güzel bir şey.
Çünkü aynı alanla ilgili insanlar olarak herhalde birbirinize anlatacağınız veyahut da paylaşacağınız bizden daha fazla şeyler vardır diye ben arkadaşlarımızla buluşmam.
Он говорит, вам есть о чем поговорить, есть общие темы. В общем, вы друг друга поймете.
Önümde yapılmış resimler var.
Tabii, tabii onlar da.
Bir
Kan verdikleri, can verdikleri için.
Evet, evet. Bu devam eden bir resim tabii.
Evet, bu da devam ediyor. Buyur böyle geçelim. Böyle. Oktay Bey ile devam ediyor. Buyur Oktay Bey'in işleri.
Evet.
Şöyle bir şey var.
Anneler.
Temada askere gidip can verip geri gelenler için.
Bu da askeri elbisesi değil mi?
Evet, askerin elbisesi.
Kaputu aslında.
Jilet. Asker paltosu.
Evet.
Hala bitmemiş daha.
Talim de çok hoş.
Devam ediyor. Nasıl buldunuz? Güzel. Или бутылочки, да, раньше.
Tatarlar, seyyar olarak.
Evet, seyyar işte.
Evet.
Doğru. А где твоя другая работа?
Dediğim gibi
Покажи другую работу.
olabilir.
Будем вместе.
Olan engellerin aslında yani ama o engeller
Evet.
Orada ayrıldığı zaman başka yer ayrıldı, daha sonra başka böyle bir toz görünmez gibi.
Oluyor ama yani.
Cheese. Türkçesi var mı bilmiyorum ama tebessüm. Biz nerede mi olacağız? Tabii ki Ebru Kaplan farkıyla görsel ve işitsel her mecrada, dijital mecrada bizleri görebileceksiniz. Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Bizden ayrılmayınız. Lütfen takip ediniz. Ekleyiniz, etiketleyiniz kendinizi. Hangi alanda ne görmek istiyorsanız beraberce neler yapabildiğimizi keşfedelim.